Kripto para severler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu video e, kısa bir Bitcoin analizi videosu olacaktır. İki senaryom var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen grafiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, grafiğimize hoş geldiniz. Bitcoin'in dört saatlik grafiği karşımıza durmakta. Bitcoin on dokuz Mayıs'tan beri düşen bir kanal içinde ilerlemekte ve her hafta sonu düşüş yaşayıp hafta ortasına doğru e, iyi bir, yani kar oranı bence iyi bir yükseliş yaşamakta. Şöyle olanları, geçmişte olanları size özetlemem gerekirse şuradan e, kalemimi seçtim, fırçamı seçtim. E, bu ilk düşüşünü on dokuz Mayıs'ta yaşıyor ve ardından yüzde otuzluk bir artış yaşıyor. Daha sonrasında tekrardan bu sarı kutumuza, yani hafta sonu düştüğü bölgeye beş kez iğne attığını görüyoruz. İkincisi burada şöyle üç, dört ve beş. beş kere bunu yapmış. beş hafta sonudur aynı hareketi yapıyor. Bu hafta sonunda aynı hareketi yapacağını ve e, bu sarı kutucu, kutucuğa geleceğini düşünüyorum. Bu sarı kutucuğun fiyatlarını size daha net bir şekilde belirteyim. Öncelikle şu çizdiğim yerleri kaldırayım. Tamamdır. E, bu sarı kutucuğun fiyat aralığı otuz bin yedi yüz ile otuz bir bin beş yüz arası. E, düz hesap otuz bin ile otuz bir bin arası diyebiliriz bu sarı kutucuk için. E, bu stratejiyle beş hafta eridiğimizi varsayarsak e, karlılık oranımız nasıl, size onu da açıklayayım. E, eğer her hafta sonu bu kutucuğa göre işlem yapıp yüzde üçlük bir stop koyarsak veya yüzde ikilik, yüzde üçlük bir stop koyarsak iki kere stopumuzun patladığını görüyoruz. Birincisi burada, ikincisi de burada patladığını görüyoruz. Onun dışında üç kere ise şöyle kazanç oranlarını göstereyim. Tabi burada zirve yakalamamız zor olduğu için her seferinde yüzde otuzları, yüzde yirmileri yakalayamayız ama en kötü ihtimalle yüzde onda çıktığımızda yine de iyi bir kazanç sağlayacaktır. Bir kere bu hafta sonu vermiş. İkinci kez yine bu sarı kutunun içinde aldığımızda bizi yüzde otuzlara kadar götürmüş. En son geçen hafta sonunda yirmi altı Haziran pazartesi gününe denk gelmeli. Oradan aldığımızda yaklaşık yüzde yirmilik bir kazanç sağlamış bizim için. İki kez de stop olduğumuzu varsayarsak yüzde ikilik karlılık oranımızın daha fazla olduğunu göreceksiniz. E, belirttiğim gibi bu hafta sonu tekrardan bu sarı kutucuğa otuz bir bin yedi yüz ile otuz bir bin beş yüz arasında geleceğini düşünüyorum. Buradan long işlem açılabilir veya alım yapılabilir. Tabii ki yüzde iki, yüzde üçlük artık durumumuza göre kutucuğun altına stop koyulmalıdır. Bu çok önemli çünkü e, Bitcoin'in Her hafta sonu bu kutucuktan döneceğine dair net bir e, verimiz yok elimizde. Bu sadece bir risktir. Bunu değerlendirmek tabii ki size kalmıştır. Stop koymanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. E, hafta sonu bu sarı kutucuğa gelip tekrardan üst kanala şu şekilde otuz dört bin otuz beş bin seviyelerine gideceğini tahmin ediyorum. İlk senaryom bu şekilde. İkinci senaryomuza gelelim. İkinci senaryomuzda Bitcoin'in bir saatlik grafiği açık ve e, yükselen tepeler, yükselen dipler yaparak ilerlemekte. E, yükselen tepeler ve yükselen dip neden önemlidir? Şöyle açıklayayım. Bir coin'in yükseliş trendine girmesi için yükselen tepeler yapması lazım. Şu an bir saatlik grafikte gördüğümüz gibi şöyle göstereyim. Dip, yükselen dip, yükselen dip, tepe, yükselen tepe ve bundan sonra da bu kanalda devam edebilmesi için yükselen tepe yapıp e, seviyemizin, fiyat seviyemizin otuz yedi otuz sekiz bandına gelmesi lazım. Bunun gerçekleşmesi için de şartlarımız ve e, koşullarımız var. Nedir bu? Bir önceki dibin, yani bir önceki dibimiz şurada belirttiğim gibi bir önceki dibin altına düşmemesi, yani otuz bin altı yüz on birin altına düşmemesi lazım ve otuz beş bin yüz otuz dördün, yani bir önceki tepenin üzerine çıkması lazım. Ee, burada fiyat hareketi nasıl ilerler onu da sizlere göstereyim. Ee, şöyle baktığımızda ara bir trend var. Ara bir trend var. Onu göstereyim hemen size. Şöyle ara trendimizi çizdim. Bu ara trende fiyatımız takılıyor. Sonrasında devam ediyor. Geçmiş hareketlerine baktığımızda şurada bir aniden ara trende kadar yükseliyor. Burada bir süre takılıyor. Sonra üst banda gidiyor. Aşağı inip sekiyor. Üst banda gidiyor. Aynı şekilde şuradan çıktığında şuradan yukarı doğru fırlıyor. Burada bir süre takılıyor. Yukarı gidiyor. Burada bir süre takılıyor ve sonra yine üst banda gidiyor. Büyük ihtimalle de burada şuraya gidecek. Burada bir seviye takılacak. Daha sonra üst banda çıkıp üste takılıp en üstte değecektir. otuz sekiz bandlarına doğru. Tabi bunun için dediğim gibi otuz bin altı yüz on bir altında kapanış yapmaması lazım. Bir saatlik kapanış yapmaması lazım ki, e, bu senaryomuz gerçekleşebilsin.
Umarım faydalı bir video olmuş. Hepinize bol kazançlar.